Bekle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kufi Duman şarkısını
Evet. Aynen. Birlikte söyleyeceğiz tabii.
evet. Arkadaşım kim diyorsanız adı Asel. Çok tatlıdır. Burası benim evim değil, misafirlikteyim.
Bizim.
Arkadaşımla birlikte video çekmek istedik.
Evet.
Yani hiç bekletmeden başlayalım.
Başlayalım.
1, 2, 3, baş.
3. İçim senden de senden senden.
Elleri havada,
Havada.
Kufi kafada, şeker ezer aynanda, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Havada. La. İstasyonda İstasyonda.
Yürüyorlar saraya, saraya.
Sağ.
Ben bu gezegene inemedim abi. Bu kızlar çok cani. Bu kızlar çok cani.
Çok yani.
Bu kızlar çok cani.
Çok yani.
Elleri havada, Kufi kafada, şeker ezer aynanda, ayran ayran gibi mis, kafası leziz.
Yere havada. Havada. Yeter La. Da.
Yürüyorlar saraya, saraya.
Sağ. Ya.
Ben bu gezegene inemedim abi. Bu kızlar çok cani.
Sağ.
Bu kızlar çok cani. Bu kızlar çok cani. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı.
Bitti. Evet, şimdi konuşmaya geçtik.
Umarım videomu, evet.
Video daha bitmedi. Biz uyuyana kadar yapacağız bunu.
Yani yok, o kadar yapmayalım da.
Aynen, kısa yapalım.
Evet.
Saat 9'a gelince yapalım.
Yani yani saat kaç şu an?
10.
10.30. Yani daha
Aynen. 10'a geçiyor, 11'e geliyor şu an.
fazla video çekeceğiz. Yani bugün çok fazla video çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Short videoda
Çok seviyoruz tabii konuşmaya da.
sizi çok seviyoruz.
Şu an benim kardeşim uyudu.
Kesinlikle. Evet.
Çok yani.
Yani o kadar söylemene gerek yok.
Mutluyuz. <laughs>
Yani bugün short videosu gelebilir yani.
Aynen.
Belki gelir ama. Belki. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.